Merhaba, Oğlak Burcu için 2020 yılı yorumu bu. 2020 yılında Oğlak Burcunu neler bekliyor? Şansları hangi konularda ve bu şanslarından nasıl yararlanabilirler? Bunları anlatmak istiyorum. Şimdi Oğlak Burcu için şans gezegeni Jüpiter'in konumuyla başlayacak olursak, şans gezegeni Jüpiter onların burcuna geliyor. Yani Oğlak Burçları 12 yılda bir gelen bir şansı yakalıyorlar 2020 yılında. 2020 yılında onlarla ilgili her türlü durumla ilgili şanslarını yakalamak için nasıl davranmaları gerekiyor? Buna gelecek olursak 2020 yılı boyunca daha disiplinli, daha planlı, programlı hareket ettikleri zaman Oğlak Burcu kendilerine yeni bir yaşam amacı da bulabilirler. Yaşamlarına, hayatlarına yön veren ilginç durumlarla karşılaşabilirler. Onlar için yeni kapılar açılabilir. Olmayan eski kapılar kapanıp yeni kapılar açılabilir. Hayatlarında bu gerçek bir dönüm noktası olabilir. Dış görünüşleriyle ilgili olsun, onların önem verdikleri, değer verdikleri, sahip oldukları her şeyle ilgili olsun. Yeni bir bakış açısı kazanıp hayatta yeni bir yolda yürüyebilirler 2020 yılı boyunca. Çünkü bu şans her gezegene, her burca 12 yılda bir geliyor ve bu senede Oğlak Burcu'nun yılı olacak. Gerçekten de hayatlarında önemli dönüm noktaları 2020 yılı için var olacak. Bunları anlattıktan sonra zaten Oğlak Burcu'nun disiplinli olmasına, Oğlak Burcu'nun planlı programlı olmasını gerektiğini söylememe gerek yok. Oğlak Burcuları zaten öyledir. Karakter olarak öyle bir yapıya sahiptir. Onlar dolayısıyla bu şanslarından faydalanabilecekler. Şimdi tutulmalara gelmek istiyorum. Çünkü tutulmaları da 2020 yılı boyunca oldukça sık rastlıyoruz ve onlar da insanı birkaç adım ileri götürebiliyorlar ve bu alanlar hangileri, onları da anlatmak istiyorum. 2020 yılındaki ilk tutulma Ocak ayında gerçekleşiyor ve Oğlak Burcu'nun 7. evinde gerçekleşiyor bu tutulma. 7. ev ilişkiler aksını canlandırıyor. İlişkilerle ilgili bir denge sağlamaları gerekiyor. Ben sen dengesi, biz siz dengesi, yani bir ilişkiyle ilgili Daha fazla o karşıdaki kişiyi düşünmek mi yoksa tamamen kendini düşünmek mi? Bunun dengesini kurmakla ilgili bu tutulma. Daha sonra yıl ortasında tutulmalar var yine. Haziran'da 2 tane var ve Haziran ayındaki ilk tutulma Oğlak Burcu'nun 12. evinde gerçekleşiyor. Belki biraz yorgun oldukları bir dönem olabilir. Biraz dinlenmeleri gerekebilir Oğlak Burcu'nun. Kafa dinlemek için de iyi bir zaman. Bazı şeyleri gözden geçirmek için de iyi bir zaman bu Haziran ayının ilk bölümü. Sonra Haziran ayında bir tutulma daha var. O da Oğlak Burcu'nun 7. evinde gerçekleşiyor. 7. evde yine ilişkilerle ilgili bir konuyu biraz daha üzerinde çalışmaları gerekebilir belki. Bu konuyla ilgili biraz daha fikir sahibi olmaları gerekebilir. Çünkü Merkür geri harekette bu tutulmada bu konuyla ilgili biraz daha düşündükten sonra belki Ağustos ayında harekete geçmeleri gerekebilir. Çünkü Temmuz'da da bir tutulma var. Bu tutulmada Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Oğlak Burcu'nun sürekli ben sen dengesini kurması gereken bir yıl olacak. Çünkü kendiyle ilgili çok fazla gelişme var. Bazen bunları düzeltmeye çalışırken karşı tarafı ihmal ettiği olay oluyor. O yüzden sürekli bir ilişkilerle ilgili bir denge yılı 2020 yılı. Yine sizinle ilgili bir tutulma bu Oğlak Burcu sizin burcunuza gerçekleşiyor. Belki bazı konuların sonuna gelebilirsiniz. Bitişler olabilir bu tutulmayla ilgili. Sonra yıl sonundaki tutulmaya gelecek olursak Kasım ayında gerçekleşecek olan tutulma Oğlak Burcu'nun 6. evinde gerçekleşiyor. 6. evde çalışma, hizmet evi, çalışarak bazı konuları nihayete erdirmek, tamamlamak, problemleri çözmek anlamına gelebilir. Bunun için de iyi bir zaman çalışıp daha çok kişinin beğenisini toplayacak işler yapmak için iyi bir zaman. Son tutulmaya gelecek olursak Oğlak Burcu'nun 12. evinde gerçekleşiyor. Yine biraz dinlenme zamanı. Oğlak Burcu belki ilişkiler konusunda fazlaca kendinden verdi ya da fazlaca karşı tarafın baskısıyla karşılaştı. Biraz da dinlenmesi gerekebilir. Hem bu zamanda ilişkiler için oldukça uygun bir zaman. Çünkü ilişkiler gezegeni Venüs ile Jüpiter arasında güzel bir açı var.
Bu şekilde biraz da dinlenebilirsiniz, kafa dinleyebilirsiniz yıl sonunda. Oğlak Burcu. Bunu da söyledikten sonra Oğlak Burcularına 2020 yılında mutluluklar diliyorum.